Koronavirüs her geçen gün daha da yayılırken herkes virüslerden korunmanın yollarını arıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan her sabah dut pekmezi yediğini söyledi.
Halkımızın toplu olarak bulunduğu mekanlarda maske takılmasını zorunlu hale getirdik. Bana yaklaşma. Valiliklerimiz E-Devlet ve P T T aracılığıyla talep eden tüm vatandaşlarımıza ücretsiz maske dağıtımına başladık, başlıyoruz, devam edeceğiz.
Her yerden maske alamıyorsunuz. Size bir mesaj gelecek. O mesajla gideceksiniz. Aile fertleri için kişi başına işte beş tane verecekler. E yarın öbürsü gün peki bu mesaj size gelmezse ne olacak? Şu anda bir maske problemi yoktur demek maske probleminin olmadığı manasına gelmiyor. Maske alamayanlar mı?
Şimdi hem vatandaş hem de eczacılar dertliydi maske konusunda. Pek çok kişiye maske için kod ulaşmadı. Eczanelerde maske soranların yoğunluğu yaşandı. Ancak artık bu kargaşa çözüldü. Maske satışına izin çıktı.
Piyasada satışına izin vermediğimiz cerrahi maske ve bez maske satışına halkımızın kolayca ulaşabileceği yerlerde izin vermeyi planlıyoruz.